Ve Furkan Suresinin kırkıncı ayet-i kerimesi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad atev alel karyeti karyetilleti ümtırat mataras sev efe lem yekunu yerevneha bel kânû lâ yercûne nuşûrâ. Ve lekad atev alel karyetilleti umtırat mataras <clears throat> sev'i. Kelimelere beraberce bakalım. Melekat ve andolsun atev geldiler. Ala el karyeti kasabaya, ülkeye, elleti ki o umtırat yağmur yağdırıldı. Matara yağmur. Umtırat yağmurun yağması, matara yağmur. Es-sevi kötü, fena, felaket. Efe lem yekûnü öyle olmadı mı? Hala olmadı mı? Yerevleha onu görürler. Bel hayır. Kânı oldular, idiler. La yercüne dilemiyorlar, ümit etmiyorlar. Nüşura neşredilmeyi, yani yeniden dirilmeyi. Yeniden dirilmek. Ve andolsun ki onlar felaket yağmuru yağdırılmış olan kasabaya geldiler. Onu görmediler mi? Hayır, onlar yeniden dirilmeyi ümit etmiyorlardı. Bu yaşamakta olan nesillerden Allah Teala bahsediyor ve diyor ki onlar felaket yağmuru yağdırılmış olan kasabaya geldiler. Yani yağmurla felakete uğramış olan kasaba. Onu görmediler mi? Hayır, onlar yeniden dirilmeyi ümit etmiyorlardı.
Diyor Allah Teala ve mahvolma sebeplerini izah ediyor burada. Hem o kasabaya gidiyorlar, hem insanların nasıl mahvolduğunu görüyorlar, hem de hayır diyor Allah Teala, onlar yeniden dirilmeyi ümit etmiyorlardı. Ve buradaki muhtevada dirilmeyi ümit etmemek söz konusu. Oysa ki kıyametten sonra zaman tersine döndüğünde sondan başa doğru giderken zamanın ulaştığı her noktadaki insanlar canlanarak mahşer meydanına doğru mutlaka uçarak yola çıkacaklar. Ve mutlaka kıyametten sonra bütün insanlar Adem Aleyhisselam'dan kıyamet günü yaşayan insanlara kadar herkes mutlaka yeniden canlanacak.